Niye yukarı çıkmıyorsun?
Biz sabah seninle ne konuştuk? Ben sana çevremle dolanma demedim mi?
Beni her gördüğünde böyle kötü mü davranacaksın?
Ya aranma, yaşanmasın.
Yürüyorum hasretin acının üstüne,
Baban iyiymiş. Öyle diyorlar. Kazayı atlatmış. Bilmek istersin diye düşündüm.
sığmıyorum dünyaya,
Muazzam.
Gidip görmeyecek misin?
dar geliyor. Geceler mi uzadı, bu karanlık ne? Gönlümün bayramları şenliği söndü. Seni kimler aldı, kimler öpüyor seni?
Hoş geldin güzel kuzucuğum.
Dudağında, dilinde
Ben Ali'nin burada olduğunu bilmiyordum.
Ha, siz bayağı tavırlısınız.
ellerin izi var.
O bana tavırlı. Ben en iyisi gideyim Emre.
Ah, seni kimler aldı, kimler öpüyor
Saçmalama. Sen burada kalıyorsun, gitmek isteyen buradan gider.
Ya ben kararlıyım dedim. Sen hangisini dersen onu takacağım.
seni? Dudağında, dilinde
Bak bu mu? Bu mu?
Elbisem kırmızı olur ama ona göre düşün.
ellerin izi var. Deli gözlerini
Sen yalnız değilsin.
gelir aklıma,
Olmayacaksın. Ben varım. Ben hep varım.
gülüşün, öpüşün, iç çekişin gelir.
Hep. Siz rahatsız olmasaydınız sevgilimle ben giderdim.
Seni kimler aldı, kimler öpüyor seni?
Ben gidiyorum. Sen takıl sevgilinle. Didem geliyor musun?
Dudağında, dilinde ellerin izi var. Seni kimler aldı,
Ali, akşam gelmeyeceğim.
kimler öpüyor
Keyfin kaçmasın.
Süper.
seni? Dudağında, dilinde Ellerin izi var.
Ben de sensiz daha iyiyim. Zorlama.
Seni kimler aldı?
Niye her seferinde muhabbet Emre'ye geliyor?
Çünkü tek ortak noktamız Emre.
Kimler öpüyor seni?
Yalan. Başka bir şey var sende.
Dudağında, dilinde
Gizlediğin bir şey. Bu öfke hiç normal değil.
ellerin izi var.
Sen bana kızgın değilsin ki. Kendine kızgınsın.
Ne diyorsun ya sen? Sen kendini ne sanıyorsun ya? Sen kimsin bana vaaz veriyorsun? Nesin sen? Defol git.
İnsanlık yapıp yanına geldiğim kabahat. Sen defol git.